Arıyla çekirgenin kavgası, yaşam mücadelesi. Şu anda arı üstü gözüküyor. Çekirge zorlanıyor arıya yanıt vermekte. Bir anda önüme düştü bu şekilde. Çok ilginç. Hayatımda ilk kez bu mücadeleye şahit oluyorum. Sanırım arı mücadeleyi kazanmak üzere. Çekirge ataklara hiçbir şekilde yanıt veremiyor. Bu noktada müdahale edip yardım etmek istiyorum. Çünkü bu durumu Efendim. Efendim abi.